Diyor ki bir dilenci geldi sana. Bilmiyorsun durum nedir, gerçek nedir bilmiyorsun. Şimdi ona bağırıp çağırıp hakaret ederek kalbini kırmaktansa bir şey verebiliyorsan ver. Veremiyorsan kardeşim Allah sana yardım etsin, sıkıntılarını izale eylesin. Verebilecek durumu, imkanları Cenab-ı Hak sana ihsan etsin dersin, dua edersin, en azından gönlünü almış olursun. Gerçekten bazen geliyor caminin kapısına, başörtüsüyle beraber geliyor ama camiden sonra çıkınca yüz metre, iki yüz metre ileri gidince ne başörtüsü kalıyor ne bir şey kalıyor. Öyle bildiğin birisi ise ona hakaret etmeye de gerek yok da e, ama bilmiyorsun, ortada şüpheli bir insan ise hakaret etmene gerek yok. Cenab-ı Hak her türlü hayırlı muradını versin dersin, hiçbir şey kaybetmezsin. Verebiliyorsan verirsin, değilse gönlünü alırsın. Senin de yaratıcın Allah'tır, onun da sahibi Allah'tır. Cenab-ı Hak ona imkan az verdi bu durumda, sana biraz daha fazla imkan verdi bu durumda. Öyleyse bir kardeşimiz dedi ki hocam geliyorlar aldatıyorlar bizi. Dolayısıyla artık alıştık bu işe falan, vermiyorum dedi. Ben de şunu söyledim. Yani az da olsa, yani kale alınabilecek ufak tefek de olsa vermen en güzelidir. Ama vermediysen de en azından ne yapmamak lazım? Hakaret etmemek lazım. Yani onun da sahibi Allah'tır. Senin de sahibin Allah'tır. Biz çocuklarımızdan birisine birisi hakaret etmiş olsa ne yaparız? Üzülürüz. Teşbihte hata yok. Cenab-ı Hakk'ın kullarından birisine bir başkası hakaret ettiği zaman Cenab-ı Hak bundan hoşnut olmaz.